Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zula'da Çanakkale oynuyoruz. Çanakkale'de şu an e, daha yeni yeni oynuyorum. Yeni yeni oynadığım için ikinci bölüm, bu şu an e, ikinci bölümü, Zula'nın ikinci bölümünü oynuyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Duyuyorum ki e, ba bazı kişiler kanalıma abone olmuyor. Lütfen abone olun. Hadi bakalım. Aha burada.
Kan. Lider katili.
Abi. Hadi be. Birleşimizi aldık. İlk çatışmayı ben yaptım arkadaşlar. Oraya bir bomba sallasam ne olur acaba ya? Tünelden gitseydim keşke ben ya. Dur şuradan gideceğim. Sen kim? Ha. O bizden mi lan? Yok, ha bizden. Abi abi. Abi ya. Tam da indirecektim be arkadaşlar ya. Sıktım sıktım, nasıl ölmedi ya o? Bakayım, tünel vardı buralarda bir tane. Tünel nerede? Oğlum bizim burada bir tane tünelimiz vardı sanki. Neredeydi o? Neyse ben yine klasik yerden gideceğim. Gidemiyorum. Of. Acele etmem lazım. Çık oradan be. Ben alırım onu. <gasps> Lan bomba atıyor ya bana. Bak ya, adam utanmadan bomba atıyor. Koş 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 koş. Hadi be. Aldılar ya. Şu silahı almam lazım benim. Arkadaşlar ikide bir ölüyorum. Bıktım artık ölmekten. Gel bakayım lan sen buraya. Neredesin o? O bombacı nerede o bombacı? Ben ona bir bomba sallayayım bakayım. Nerede o? İkide bir öldürüyorlar, sinir ettiler ya. Lan gel bakayım, sen beni öldüren kişi değil misin? Ya abi nasıl öldür öldürüyor ya o beni ya? Nasıl öldürüyor arkadaşlar ya o beni? Bakayım bir. Aa, buraya giremiyoruz. Kötü oldu. Üzdü be bu. Bakayım şuradan şöyle. Oraya da giremiyorum. Saçmalığa bakar mısın ya? Gel bakayım lan sen. Sen kimsin hele?
Tam kafadan.
Abi abi.
Temiz iş.
Hadi be. İki kişi olunca öldüremedim ya. Koş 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 koş. on ikiye dokuz biz yeniyoruz. Yok lan. Aha biz kaybediyoruz lan. Abi gel lan sen. Hadi be. Kim attı lan bombayı? Ben sana bir bomba sallamaz mıyım şimdi lan? Bombayı sallayacağım ama kafana gelecek oğlum. Olur. Aa, alamadım mı lan ben o silahı? Lan silah yok. Silah alsaydım iyiydi ya. Beraber kalalım ya. Abi. Kemalettin dikkat et. İyi oynuyor lan bu. Mal gibi gelirsen oradan lan. Abi ya öldürdü beni ya. Bir yere pusup öldürmem lazım benim onları. Bas bombayı bas. Daldırın abi, basın basın. Nerede lan o gevşek? Ananın. Çok hızlı girdi adam ya. Gevşek nerede o gevşek? Nerede lan o? Ben sana bir temiz daldırayım orayı ben. Bas. Abim. Böyle öldürürler işte. Bana kafa tutmayacaktın oğlum sen. Burada doğmaları lazım onların. <gasps> Kim vurdu lan? Orada orada. Nerede lan o? Gevşek. O gevşek nerede gevşek?
Sis bombası attı bu. Bir şerefsiz. Aa orada. Aa öldüm lan. Yanlış şeye basmışım ya. Arkadaşlar özür dilerim ya. Gelin lan buraya. Arkadaşlarımızın için öldüreceğim lan seni. Nerede o? Nerede lan o? Onun kafasına kafasına. Aa! Baba nereye çıkmış bak. Öleceksin. Hadi be. Ölmüyor lan adam. Ölmüyor. Bu nasıl ölmüyor ya? yüz kere sıktım halbuki. elli kere sıktım ölmedi la. Aldım. Nerede lan? Burada kafayı gördüm. Çıkart lan kafanı. Tam kafadan.
Tam kafadan.
İntikam.
İntikam.
Lider katili. Pusuya yattım. Hadi be onlar yeniyor, çabuk olmalıyız. Tam çık be. Bence niye oraya geçemiyoruz ya? Anlamıyorum ben onu. Yat yere yat yere. Nerede lan? Baba bak. Çakala bak çakala. Oradan gideceğim. Oradan gidersem beni en azından hiç vuramaz. Nerede lan o? Bir tane gevşek vardı burada. Lan bombayı çakıyor bak. Nereden attı lan o onu? Selamünaleyküm abicim.
Temiz iş. İki kişi.
Hadi be. Aa otuza kırk, hadi lan yeneriz. Ama yenmemiz de çok zor.
Çanakkale üzerinde vurdular beni. Öldürürler böyle. Bana kafa tutmayacaktınız lan. Hadi be. otuz bire kırk üç. <laughs> Koş koş koş. Nerede lan? Koş koş koş. Abi. Ben nasıl fark etmedim lan onu? Of ya. Abi.
Çantama koy, dolaba koydum onu.
Lan hadi. Evet arkadaşlar, kaybettik. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, görüşürüz. Bay bay.